Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle.
Merhabalar. Wax'in 38. bölümüne hoş geldiniz. Ben Hasan Cem Çal.
Ben Berk Özalp.
Bu bölümde 90'larda çekilmiş kült olduğunu rahatlıkla söyleyebileceğimiz bir Amerikan bağımsız filminden söz ediyor olacağız. Öyle bir filmi konuşuyor olacağız. Larry Clark'ın 1995 yapımı Kids filmi. Larry Clark bu filmi yaptıktan sonra da pek çok film yapıyor. Aynı zamanda kendisi fotoğrafçılık da yapan biri. Yanlış hatırlamıyorsam fotoğraflarıyla da ünlü biri. Hatta çok ünlü bir fotoğraf kitabı vardı. Şu an adını hatırlayamadım. Benim de çok beğendiğim. Yine bu filmde olduğu gibi gençleri ilgilendiren ama daha ziyade uyuşturucu bağımlısı, eroinman olan gençleri ilgilendiren bir fotoğraf serisiydi. Kendisi ekseriyetle gençler üzerine çalışan, film yapan, fotoğraf yapan dediğim gibi bir kişi. Bu da en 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 ikonik işi ve şaşılmayacağı üzere filmin adı Kids. Kids ama çocuklar değil, gençler anlamında Kids.
Hı hı.
Boomerların kullandığı şekilde kids, hani kids işte gençler şunu yapar, gençler bunu yapar tabirlerinde, deyimlerinde olduğu gibi Kids. Bu filmi ben seçtim. Çünkü Larry Clark'tan bir tane film konuşmamız gerektiğini kesinlikle düşünüyordum. Ve o filmin de bu olması gerektiği zaten aşikardı. Her ne kadar çok bilinse de, çok duyulmuş olsa da üzerine çok fazla söz söylenmiş bir film değil. Bunun tabii filmin içeriğiyle de ilgisi var. İçeriğinin sansasyonelliği bir kenara. Çok da fazla bir şey olup bitmemesiyle de ilgisi olan bir film. Daha ziyade bir tür haleti ruhiye ya da vibe filmi diyebileceğimiz filmlerden. Çok da nihilist bir film. Ama üzerine düşünmek biraz hem Larry Clark'ın ne yaptığını, ne ettiğini, 90'larda Amerika'nın nasıl bir yer olduğunu işte vesaire bilmeyi biraz gerektiriyor. O yüzden belli bilgilerin edinilmiş olması gerekiyor bu filmle alakalı çok da bir şey söyleyebilmek için. Onun haricinde ama izlemesi çok da keyifli ve eğlenceli de bir film olduğunda tabii çok da üzerine konuşulmuş da bir film. Şimdi bu filmi biraz irdeliyor olacağız. Olağan dışı bir şekilde yapmaya çalışacağız bunu. Berk, sen ilk konuşacağım dediğin için şimdi sana sözü bırakıyorum.
Hı hı.
Sonrasında ben toparlayacağım.
Hemen başlıyorum o zaman. Bu film birçok karakteri aynı anda odağına alan filmlerden ve film boyunca da birçok karakteri takip etmeye devam ediyor. Bir şekilde yani bir şekilde onlardan hiç bağını koparmıyor. Bu anlamda filmin yaptığı en iyi şeylerden biri de bence birçok perspektifi aynı anda oluşturmak. Perspektif oluşturma becerisi diyeyim. Filmin var olma sebebi çoklu karakterin perspektifini, düşüncelerini, motivasyonlarını, mutsuzluklarını ya da ne bileyim mutluluklarını ya da amaçlarını dile getirmek. Jenny dışında karakterlerin hiçbiri değişmiyor. Jenny karakteri o üzülen kız karakter. Jenny'nin de değiştiği için olgunlaştığını söyleyemeyeceğim. Aslında en başından beri nispeten olgun davranan karakterlerden biri Jenny, yani konuşmasıyla falan. İşte kötü bir haber alıyor ve kötü haber aldığı için de üzülüyor ve filmin sonuna kadar da bu kötü ruh hali, bu üzgün ruh hali devam ediyor. Yani ama bu hani bir şeyleri anladığı ya da öğrendiği gibi bir yere gelişmiyor. O yüzden nihilizm kelimesi çok doğru bir kelime bence senin az önce kurduğun. Yani dolayısıyla bu filmde hemen hemen hiçbir şey değişmiyor. Film nasıl başladıysa öyle bitiyor. O tarz filmlerden. Rastgelelik çok hakim filme. Film Jenny'i üzüyor ama ders vermek için üzmüyor Jenny'i yani. Sadece böyle de olabiliyor gibilerinden böyle bir sanki böyle bir yeni bir notaya basıyor gibi bir şey yapıyor. Yani bu sadece yaşanıyor ve bir şeyler rastgele oluyor.
Aynen öyle.
Sonuçlarını görüyoruz. Sonuçları da pek bir şey değiştirmiyor ve dünya dönmeye devam ediyor tarzı bir film bu. Sinematografik olarak da bence bu durum çok iyi destekleniyor. Böyle planların kurulma şekilleri, bir şeyleri imleyen kadrajlar yapmaktan kaçınıyor film. Herhangi bir şey imlemeye çalışmıyor. Herhangi bir şeyi özelleştirmeye çalışmıyor film. Basic bir dili devam ettirmek istiyor sürekli. Olabildiğince az fikir üretmek istiyor kadrajlarıyla. Ve bana açıkçası bu tarz diyeyim, böyle bu stil biraz İngiliz sinematografisi gibi geldi. Tabii filmin Amerika'da yaşadığını hemen anlıyoruz. Amerikalı bir yönetmen olduğunda ben tabii filmi izledikten hemen sonra baktım. Ama bir şekilde İngiliz olmadığına filmin ikna olamadım. Çok İngiliz geliyor bana bu sinematografi dili. Çok Avrupa geliyor gerçekten. Kadrajlar konusunda şey çok kullanılmış. Böyle büyük bir kompozisyon inşa edilmiş ve kadraj aslında gerçekten büyük bir kompozisyonunu sınırlandıran, belli bir yerini gösteren bir şey gibi davranmış. Yani açık kadrajlar çok fazla kullanılmış filmde. Ve böyle bir şekilde büyük kalabalık kompozisyonları peşindeyiz sürekli. Böyle büyük insan gruplarının, çoklu kadrajların peşindeyiz ve kamera arada sırayla kim konuşuyorsa ona dönüyor gibi böyle bir sinematografisi var. Ve şey de değil yani gerçekten kamera nereye döneceğini de o kadar biliyormuş gibi de hissettirmiyor. Anladın mı? Hani kamera tamam bu konuşuyor şimdi ona döneyim falan gibi bir hissiyat içerisinde. O yüzden de şey gibi yani sanki oyunun önden inşa edildiği ve oyunun üzerinde çok çalışıldığı Ve kameranın da daha çok takip etme ve yakalamaya çalışmak gibi bir amacının olduğu böyle bir doğal film bu bence. Aynı şekilde tabii buna ses de karşılık veriyor. Seste de daha çok sonosentrik bir dil peşindeyiz. Yani daha çok atmosferi dinliyoruz. Yani karakterler konuşsa bile yandan geçen arabaların falan seslerini biz duyuyoruz. Yani karakterlerin konuşmasını seyirciye özellikle dinletmeye çabalamak gibi bir çok derdi varmış gibi gelmedi bana filmin. Şey gibi, atmosferi kaydediyorum gibi böyle bir ortam böyle zaten gibilerinden bir ses bandı var. Ve bence bu sinematografiyle zaten çok iyi çalışan bir şey. Bu çok böyle yapılan da bir şey açıkçası. Açık kadrajlarla sonosentrik ses bandı. Bu film muazzam iyi bir örnek buna. Ve yani bununla birlikte de ışık bence sanki bir sonda konuşulabilir. Yapay ışık hissiyatına hiç kapılmıyoruz filmde. Yani gerçekten mekanların doğal ışığı çok doğal gibi hissettiriyor. Yani yapay ışık varsa doğal olması için çok çabalanmış gibi. Bu anlamda da total bir doğallık ve belki de hani kurmacı bir belgesel vibe'ı var filmde. Hani gerçekten gerçeklik konusunda böyle bir filmin bir derdi var sinematografik açısından. Ve en önemli konuya gelelim. Doğallığı ve gerçekliğinden güç alan bir film bu. Planlı hissettirmiyor. Kamera oyunu yakalamaya çalışıyor dedik zaten. Ama bu da şey gerektiriyor. Yani filmin güçlü yanının oyunculuk olduğu meselesini aslında biraz bizi yönlendiriyor. Yani gerçekten oyunculuklar inanılmaz olmasa kötü bir film olacak film bu. Diyebilirim yani. Baya baya iyi oyunculuklar. Çok özel performanslar gördüğümüzü düşünüyorum. Ve bu hiç kırılmıyor. Yani böyle hani iyi ya da kötü demeyeceğim. Bir oyuncu standardı var. Yani bir oyunculuk standardı var ve bu sonuna kadar sürüyor ve sonuna kadar da hani biraz irite olsam bile çocuk fikrinde irite oluyorsun. Anladın mı? Hani irite eden seni oyunculuk değil. Oyunculuk çok iyi bence. Ve bunu sağlayan şey de bence oyunculuğun iyi olması. Hani bence belki oyunculuğun en zayıf nokta olabilecek diyeceğim yer hani kızların bir araya gelip konuştuğu sahne var ya odada. O böyle sanki böyle bir en düşük noktası gibi ama o bile bence yani çok iyi. O bile çok iyi hissettiriyor. Yani en azından o tonu tutturmaya devam ediyor o sahne. Baya böyle bir gerçekliği, doğallığı ve oyunun kendisini ön plana çıkartmayı, oyunu güçlü kılmayı, oyunla ilgili bir derdi olan bir yönetmen olduğunu anlayabiliyorum ben buradan. Ve inanılmaz bir yönetmenlik başarısı olduğunu düşünüyorum bu filmin. Film baştan sona yapmak istediği her şeyi muazzam yapıyor. Yani bir şaşırtma, bir sürpriz yapma isteği zaten hiçbir şekilde yok filmin. İşte ancak bu tarz filmleri bence, bu tarz filmlerin sınavı bence biraz şu, finalize etmek bu tarz filmleri. Çünkü her şey çok doğal akışında ya. Ya gerçek dünyada bir şeylerin çok fazla finalleri olmuyor.
Aynen.
Yani bir şey çok doğalsa o genelde bitmemeye şey oluyor, eğiliyor diyeyim. Bitmemeye odaklı bir şey oluyor. Bitmesi zor oluyor onun. Ve bence bu filmin de tam olarak yapamadığı şey bu. Yani film bitemiyor, bitmeyi beceremiyor.
Ama tam olarak böyle bir olması gereken bir filmmiş gibi de hissettiriyoruz. Yani hani film şey hissettirmiyor bana. Ya bu film böyle biterdi gibi hissettiriyor. Ama gerçekten de şey hissediyorsun böyle. Evet ya bu film harbiden bir şeyin çok iyi bir örneği. Anladın mı? Hani bir yemeğin çok iyi bir yapılmışı gibi bu film. O anlamda. İşte hemen böyle bir şeye baktım. Film bitirdikten sonra IMDb'ye girdim baktım. Hani böyle bir bu oyuncular şimdi neredeler tarzında. İşte Casper karakteri var ya böyle yancı karakter gibi duran. Casper böyle küvette falan oturan böyle sürekli bağıran.
Evet. Evet, evet, evet.
O Justin Pierce diye bir oyuncu tarafından oynanıyor ve şey gördüm direkt IMDb'de yani bayağı bizim filmdeki hali gibi gördüm. Ve bu aslında kötü bir haber çünkü genelde filmin yani bir oyuncunun daha sonraki yaşlardan bir fotoğrafı yoksa genelde onun vefat ettiği anlamına geliyor ya biraz. Hani ve gerçekten de filmden 5 yıl sonra otel odasına kendini asmış abi adam.
Evet.
İntihar etmiş ve böyle gerçekten çok yetenekli bir oyuncu olduğunu düşündüm onun ve böyle bayağı üzüldüm buna da. Yani bayağı podcast sayesinde izlediğim ve beğendiğim film oldu. Bu sebeple sana da teşekkür ederim açıkçası. Bayağı iyiydi. İyi bir deneyimdi.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Adamın ölüm haberinden sonra teşekkür etmek çok ilginç oldu.
<laughs> Yani öyle oldu.
Evet, evet, evet. Ben de bilmiyordum bu arada. Çünkü bu arada bu Rosario Dawson, Chloe Sevigny falan bunlar hani şey zaten.
Hı hı.
Bayağı ünlü oyuncular oldular sonrasında.
Hı hı.
Chloe özellikle yani benim de çok sevdiğim oyuncu ki Brown Bunny'de de vardı zaten biliyorsun.
Hı hı.
O.
Tabii.
Şimdi şöyle ben 3 tane noktadan bahsedeceğim filmle alakalı. Ben de filmi sadece övüyor olacağım. Zaten ben seçtim dediğim gibi, dediğin gibi.
Hı hı.
Tüm dediklerine katılıyorum bu arada ayrıca.
Hı hı.
Çok da güzeldi. Sağ ol, ağzına sağlık. Şimdi ilk noktadan kısaca başlayacak olursam benim ilk ilgimi çeken şey filmin esasında 24 saat içinde geçiyor ve gelişiyor olması.
Hı hı.
Bir günde geçiyor. Yani bu bir gün filmi. Gün derken hani day anlamında değil de bir şey yani. Gündüz gibi değil de yani bir gün 24 saat içinde anlamında.
Hı hı.
Bir sabahtan diğerine geçtiğinde film esasen sonlanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bir süreci izlemiyoruz filmde tam manasıyla. Ki bu da bence anlatıyı güçlendiriyor. Zaten anlatı çok basit. Senin de biraz değindiğin gibi birbirleriyle yatmaya çalışan, yatmanın hayalini kuran gençler var.
Hı hı.
Azgın ergenler diyebiliriz bunlara açıkça. Sürekli olarak ima edilen ve göze sokulan hastalık gerçeği ise AIDS.
Hı hı.
Filmin biraz asıl konusu aslında.
Hı hı.
Alttan alta da değil açıkça bence o da. Ama burada garip bir tersinme durumu söz konusu. Normalde böyle nihilist diyebileceğimiz filmlerde yaşamın kendisinin cinsellikle yayılıyor olmasının bir hastalık olduğu düşünülür ya da öyle konumlandırılır.
Yani cinsellikle ilgili nihilistik filmler böyle tanımlanır. Oysa ki burada ters söz konusu oluyor. Sanki film şey diyor böyle. Life is a sexually transmitted disease demiyor da disease is a sexually transmitted life gibi bir şey diyor. Yani hastalık cinsel yollarla yayılan, bulaşan bir hayattır gibi bir şey.
Hı
Böyle hayatın gerçeğidir böyle hani. Ve bir şeyden bahsettin ya, ana karakter Chloe'nin oynadığı.
hı.
O mesela ya diğer karakter pozitif çıkmıyor, negatif çıkıyor ve defalarca sevişmiş ve korunmadan yapmış bunu.
Hı hı.
Chloe bir kez yapmış, bekaretini kaybetmiş ve hasta.
Hı hı.
Hani bayağı hayatın sert gerçeği şeklinde bir gerçek bir de filmdeki.
Hı hı.
Filmin nihilizmi de biraz böyle bir tonda bu arada. Hani iyinin başına en kötüsü gelir.
Hı hı.
Çok kötü olur falan gibi. Kötünü kötü olarak gördüğümüz ve bir şey olmaz. Hiç olmaz, hiçbir zaman olmaz cinsi böyle. Ve filmin bu arada bir günde geçmesi de bu nihilizmi güçlendiriyor. Bir gün içinde bir kızın AIDS kapmasından sonra aynı kızın AIDS kapmasından yol açan bir başka çocuğun bir başka kıza AIDS kaptırmasından, sonrasında ise ilk AIDS'li kızla yatan bir çocuğun farkında olmadan AIDS kapmış olmasından söz ediyoruz esasen. Olay bu.
Hı hı.
Bir günde oluyor bunlar. Ve film bu çocukların ne olduğunu göstermiyor sonrasında. Sadece AIDS kaptılar diyor aslında. Ya hastalık bulaştırdılar birbirlerine diyor. Ve bir gün içinde tekrar edecek olursam. Bence bu zaman skalası, bu periyodite diyeceğim. Filmin anlatısını bayağı güçlendiriyor ve gerekçelendiriyor. Zira diğer türlü böyle hastalığa çözüm aramaları falan gerekecekti ya, böyle hasta olmaları, hastalık işte vesaire, o gerekecekti.
Tabii.
Ve film giderek dramatikleşmeye başlayacaktı ama hiç dramatik karakterler değil bunlar. Çok böyle impulsive, aşırı hayvani karakterler.
Aynen.
Herhangi bir gençten beklenecek şekilde. Yani bir genç coşkunluğu filmi. Dolayısıyla ben filmin bir günde geçmesini çok anlamlı buldum bir kere. 2 gün bile olmamasını, bir gün olmasını. İkinci olarak bedenler meselesine geleceğim. Ya sen İngiliz bir film dedin ama mesela benim de aklıma direkt Cassavetes'in yaptığı filmler geldi ve işte hani sonuçta Amerikan bir filmci.
Hı hı.
Çok ben Cassavetes'in yaptığı işlere benzettim. En azından andırdı onun filmlerini. Husbands filmini mesela andırdı. Faces'i de biraz andırdı. Love Streams vesaire. Aslında birçok filmini andırdı. Onun filmlerinde de bedenler var ve bedenler tüm kadrajı dolduruyor. Bu filmde de öyle. Sıkışık alanlarda böyle onlarca yüzlerce beden görüyoruz. Bu bedenlerin tamamı birbirine yakınlaşmak istediği için de bir kütle gibi böyle algılanıyorlar çoğunlukla. Böyle birbirlerine yapışık şekilde falan filan. Böyle çok sahne var. Ama bunun da ötesinde önemli olan şey şu. Kamera da bu bedenlerin arasında geziniyor. Gezinir vaziyette duruyor. Onlara temaşa ediyor. Onlara bakıyor. Onları süzüyor. Yani filmde sadece diyaloglara odaklanmıyoruz çoğunlukla.
Zaten diyaloglar burada pek de bir şey ifade etmiyor.
Tabii.
Genel itibariyle boş beleş şeylerden söz ediliyor zaten. Fakat çoğu iç mekan diyalog sahnesinde dahi kamera hep bedenler arasında bir geçiş halinde bulunuyor. Yani tamam diyaloglar söz konusu olduğunda hani karakterden karaktere geçiyor falan ama burada aslında bedenler söz konusu ve yani birbirinin bedenini aslında arzulayan karakterler söz konusu. Filmde böyle bedenleri bu yakınlaşmaların gerçekleşeceği ortamda sadece izliyor. İzler o vaziyette, onu nesneleştiriyor. Bu açıdan filmin içeriğinin ben biçiminde yankılandığını da sezinledim en azından çekim şeklinde. Film bedenler ve bedenlerin kullanımı böyle şuursuzca kullanımıyla ilgili ya. Ve yani salt beden olarak algılanıyorlar gerçekten. Böyle çok karakterleri karakter olarak o kadar algılayamıyoruz biz. Yani çok karakter birbirine ayıran çok da bir şey yok açıkçası. Bedenleriyle birbirlerine ayrılan karakterler var biraz. Kamerada dolayısıyla böyle bedenlere bakıyor. Nesneymiş gibi. Üst üste yığılmış, birbirinin üstüne böyle bir, yani birbirinin yanına dizilmiş. Böyle birbirine sanki böyle makine devresi gibi bağlanmış. Böyle birbirine bir tanesi ensesini öpüyor, bir tanesi dudağını öpüyor, bir tanesi alnını öpüyor, onu öpüyor, bunu öpüyor falan. Hani böyle bir şey. Bedenler hep böyle bir yakınlaşma, bir temas halinde. Son sahneleri mesela düşünebiliriz. Uzun uzun bedenlere baktığımız planlar var. Bu anlamda bunlar öyle sadece öylesine planlar değil. Biraz böyle tabiri caizse planlı planlar. Yani film böyle bedenlerin nesneleşmesine bir haz odağı olarak bedene dair ve filmin de nihayetinde gösterdiği şey de belli en azından sahnelerinde bu. Gösterme şekli de bence içeriği yankılamaya dönük. Yani o yüzden mesela çoğunlukla karakterlerin o kadar da böyle yüzlerine falan odaklanmıyoruz mesela o planlarda. Böyle dümdüz yere yayılmış bedenler ya da öyle yığılmış bedenler var böyle mesela. Garip garip yerlerden mesela kesiliyor karakterlerin belli uzuvları çerçevede vesaire. Hani biz o kadar da fazla karakterle ilgilenmiyoruz planlara baktığımızda, planlarda diyeyim, bunu diyebilirim. Estetikleştiriliyorsa da bedenler bu şekilde estetikleştiriliyor. Diğer taraftan son noktam, buna da atmosferik seksizm adını taktım. Çok ilginç bir şey bu. Böyle terim uydurdum kafamda. Filmin öncelikle şunu söyleyeceğim, biraz seksist olduğu için sanırım eleştirilmiş. Yani biraz hani seksist olduğu düşünülmüş. Ben buna böyle zırnık katılmadım. Onu önce söyleyeyim. Bence bu biraz boş laf tamamen. Zaten ben böyle filmleri böyle bu şekilde eleştirenlerin, yani herhangi bir şey böyle eril dişil vesaire tipi bağlamlardan ele alanların saçmaladığını düşünüyorum. Hele ki söz konusu olan bu tip bir filmse bunun iyice geçerli olduğu düşüncesindeyim. Ben şöyle, bu filmde söz konusu olanın mesela eğer ki hani belli ön yargılarımızı kenara bırakacak olursak Bir seksizmse bile seksizmin sınırları itilerek bir hiçe indirgenmesi olduğunu görebiliriz diye düşünüyorum ben. Bunun anlamı şu. Bu filmde gençler kadın erkek vesaire ayrımı yapılmaksızın birbirine fitretsiz bir arzu duyuyor ve birbirini tamamen haz kaynağı gibi görüyor ve böyle bahsediyor. Hatta gibi bile değil. Bu bayağı böyle kesin olarak. Bunu kadın da yapıyor, erkek de. Hatta filmin buna ayırdığı bir paralel montajlı kısım var. Oğlanlar kendi aralarında kızlardan söz ediyor. Kızlar kendi aralarında oğlanlardan söz ediyor ve günün sonunda bunu yaparken sevişmekten de söz ediyor oluyorlar.
Hı hı.
Birbirlerinden yani kadın, oğlanlar ve kızlar nasıl haz aldıklarını hem cinslerini anlatıyorlar. Böyle bir bölüm var. Ve bu kısa da bir bölüm değil, uzun da bir bölüm. O bölümde zaten filmin cinsiyetleri nasıl bir bağlamda konumlandırdığını görürüz. Hatta öyle ki kadınlar daha fazla cinsel özgürlükçü bir hatta bile tutuluyor. Onu söyleyebilirim. Erkeklerden biraz böyle, biraz da erkekler maymun gibi resmediliyor azıcık. Kadınlar daha çok daha aktif ve reaktif, erkekler ise daha çok beyinsiz gibi böyle. Yani en azından ana karakterimiz çok öyle mesela. Ana karakter diyebileceğimiz karakter ilk başta gördüğümüz. Tabii ki bu demek değil ki bu arada film erkek karşıtı. Hayır. Sadece cinsiyetler arasında bir nüans farkı oluşturmaya çalışıyor bence ve bunu da radikal bir biçimde yapıyor. Mesele biraz bu. Buna temsil der miydim emin değilim. Hani böyle bir işte kadın temsili, erkek temsili falan filan. Demeyeceğim sanırım. Çünkü temsil değil de böyle bir tür böyle statement böyle bence söz konusu. Gençler böyledir. Gençlik budur gibi bir şey bence film. Bir genç değil yani mesele. Bir gencin özelliği değil çünkü özelliği yok gençlerin. Tek tek. O nedenle de bence filmin adı Kids. Buna şey yani atmosferik dememin nedeni yani bu bir tür böyle seksizm ama işte cinsiyet ayrımı anlamında bir seksizm değil. Bayağı sevişmeye teşne olma anlamında bir seksizm ve bunun her yeri ve her şeyi herkesi kaplaması filmde. Böyle bir durum var. Yani bütün sanki atmosferini kaplıyor gençlerin. Ufkunu tanımlıyor gibi. Bu hal, bu vaziyet ve bunun kendince çok ölümcül bir tarafı da var. Bunu aslında söylemeye çalışıyor. Bence film. Yani benim anladığım şekliyle böyle bir film. Ve bu arada bunlar da bir günde gördüklerimiz ya. Bence bunun nedeni şöyle de belli. Sadece anlatıyı güçlendirmek, gerekçelendirmek için değil. Her gün aynı olduğunda bir günü görüyoruz. Bence. Yani ikinci günü görmene gerek yok zaten. Bu olacak yani.
Hı hı.
İkinci gün hani party all the way.
Çok iyi.
Yani sürekli bunu yapacaksın.
Bayağı iyi.
Efendim?
Bayağı iyi bir fikir bu gerçek.
Yani hani ben böyle düşündüm. Bence böyle bir nedeni de var.
Hı hı. Çok çok iyi.
Ya ikinci günü görmene ne gerek? Aynı şeyi göstermeye gerek yok.
Hı
Şeklinde. Bu arada kısaltabilirsin tabii ki. Bir gün daha az da geçebilirsin. Film sana bu imkanı tanıyabilir. İstediğin gibi kurgularsın ama ne gerek var işte. Çünkü gençler her gün aynı günü yaşıyor. Bu kadar diyeceklerim benim de bu filmle alakalı ve benim de çok sevdiğim ve beğendiğim bir film.
Ya ben bu seksizm meselesine şöyle bir çok küçük bir değinmek istiyorum.
Yıllar sonra tekrar izlemiş oldum.
Ya ben bu tarz filmlerin genel olarak herhangi bir şeyi temsil etmekle ilgili bir sorumlulukların olduklarını falan düşünmüyorum ya.
Lütfen.
Bu böyle çok bana ahmakça geliyor. Şu yüzden ahmakça geliyor. Ya bu böyle senin de bu Harry Potter değil ki abi. Bu böyle senin kültürel olarak böyle bir yerde durması ve çocuklarıma izletmek zorundayım. Bu filmin kesinlikle bütün cinsiyetleri çok doğru temsil etmesi lazım. Ha bu böyle perspektif abi, bu perspektif oluşturma filmi.
Aynen.
Ve böyle bu da böyle bir perspektif abi.
Aynen.
Yani bunun kadını da olabilir ki. Yani bunun mesela erkeklerle kadınları tamamen yer değiştir.
Aynen.
O öyle bir versiyonu da olabilir ve o da mı seksist diyeceğiz yani, anladın mı? Ya bilmiyorum bana ya abi sanat eserlerinin bir şeyleri temsil etme sorumluluğu olduğu konusunda yani hani şey demiyorum, massive entertainment'tan bahsetmiyorum. Çünkü o başka bir şey artık yani.
Evet. Evet, aynen, aynen tabii ki.
Ama bu böyle öyle bir şey değil. Bu art yani. Bu art'ın temsil sorumluluğu bence yoktur abi.
Aynen.
Bence böyle bir
Yok, kesinlikle. Bence direkt hatta temsilin bittiği yerde falan başlıyor abi.
kesinlikle kesinlikle.
Öyle diyeceğim. Bu kadar radikal bir şekilde. <laughs> Kesinlikle radikal de değil de bu arada. Sadece bence olan bu da. Evet, katılıyorum.
Ya böyle bir argümana ben sadece çok salakça bir argümanmış deyip geçerim yani. Bu böyle bir şey gibi geliyor bana.
Aynen, aynen. Ignore, ignore, ignore.
Aynen öyle. Okey o zaman aynen.
O zaman bu bölümü de bitirdik. Evet.
Bölümü de bitirdik. Bizi Instagram'dan, YouTube'dan, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Like atmayı falan da unutmayın. Bu tarz şeyler de çok önemli. Bir dahaki ayda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle.